Hazır Sayın Valim.
<clears throat> Değerli arkadaşlar, ama en büyük mutluluklarımızdan birisi dün gerçekleşti. Eren Holding Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Eren Bey'i biz Aksaray'a yatırım yapmak için davet etmiştik. Aksaray'ın güzelliklerini anlatınca bir gelip göreyim dedi. Dün ekibiyle beraber buradaydı. Biz valilikte Sultanhanı Belediye Başkanımız Fahri Solak Bey ile birlikte kendisine bir sunum yaptık. Türkiye'de elektrik paneli hücresi üreten ikinci fabrika. Birincisi Aksaray'da, Ankara'da, ikincisi ise Aksaray'da. Dün Ahmet Eren Bey karar verdi ve Sultanhanı Organize Sanayi Bölgesi'nde Türkiye'nin ikinci panel hücresi üreten fabrikası Aksaray'da açılacak. Bunun yanında Lacoste giyim ve ayakkabı fabrikası da Sultanhanı Organize Sanayi Bölgesi'nde açılacak. Tahsis ettiğimiz yer arkadaşlar 310 bin metrekare. 100 bin metrekarede görüşmelerimiz devam ediyor. 410 bin metrekareye çıkabilir. Ama kesin olan 310 bin metrekare. Maliyeti, Ahmet Bey'e dedim ki ya bu söylediğiniz yatırımın hesap makinesine biz sığdıramayız. Sayın Valim dedi bunun böyle bütün Türkiye'de 350 milyon dolarla 400 milyon dolar arasında bir yatırım yapılacak. Bu gururu sizinle paylaşmak istedim. Aksaray lig atlıyor. Hep beraber bütün arkadaşlarımızla birlikte Aksaray'ın istikbali için, güzelliği için çalışmaya devam edeceğiz. Ve gerçekten dün o kadar mutlu bir gündü ki Ahmet Bey giderken iyi ki Aksaray'a gelmişim. Sayın Valim siz bu Aksaray'ı anlatıyordunuz ama gerçekten geldim, gördüm. Anlattığınızdan fazlası var, eksiği yok dedi. 2000 kişi istihdam edilecek değerli arkadaşlar. İlginç olan şu, inşaata yıl sonu itibariyle başlayacağız ve bir an önce bitirilmesini istiyorlar inşaatında. Yani organize sanayinin parselinin üçte birini, 1 milyon metrekarelik bir organize sanayimizin üçte birini Eren Holding kapatmış oldu. Aksaray'ımıza, ülkemize hayırlı olsun. Üretmeye, Aksaray'ı tanıtmaya, Aksaray'ın değerlerini yüceltmeye devam edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu arada belediye başkanımıza da huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Önemli olan şu, gelen misafirlerimizin hangi duygu içerisinde geldiği önemli. Ama giderken Aksaray'a aşık olarak gitmeleri bizim buradaki arkadaşlarımızın samimiyetini, ilgisini gösteriyor. Ve bizim Aksaraylı hemşerilerimizden istediğimiz şu, lütfen üzerinde yaşadığımız toprağın kıymetini bilelim. Dışarıdan gelen insanlar burayı görünce hayranlıklarını gizleyemiyorlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum.